En sonunda kendinize layık bir aday buldunuz ve seçeceksiniz. Bravo. Neyi bravo lan, neyi bravo? Daha düne kadar siz bu adama aday olma demediniz mi?
Ya bu nasıl bir basiretsizlik oğlum, aday olma, olma, aday yırtacağım, bak yırtacağım, aday olma.
Aday olma, aday olma diye bir sürü video çekmediniz mi? Ne oldu şimdi? Ha? Bu kadar mı basitsiniz? Hani bir terliği bile koysa oy vereceksiniz ya. Ulan bir mal alırken bile geçmişine bir bakarsın şöyle bir ne var ne yok diye. Bir de şöyle bir muhabbet vardı, yıpranmayacak. Adayımızı açıklayamayız çünkü yıpranmasını istemiyoruz. 11 seçim kaybetmiş, daha ne kadar yıpranabilir? Allah aşkına sizin başarı kriteriniz nedir? Bir adam başarısız sayılması için kaç defa kaybetmesi gerekiyor? Ne yani, ben şimdi her sene şampiyon olan takımın antrenörünü değiştireyim. Her sene kaybetmiş bir adamı geleyim takımın başına koyayım, öyle mi? SSK'yı batırmış, Rahşan affıyla çıkmış.
Bu yolsuzluklarla maruf birisiydin. Rahşan affıyla kurtuldun.
Neşter operasyonlarına sanık olacağına tanık olmuş. Daha sonra onu sanık yapan kişi ne hikmetse milletvekili olmuş birden. Kemal'i ben niye seçeyim diye. YPG mi bize saldıracak diyen bu değil mi?
YPG'yi terör örgütü olarak görmeyiz.
YPG'yi nasıl desteklediğini biliyoruz. Dolayısıyla
yani onlar bize mi saldıracak?
Merdivene ters binen bu değil mi?
Herkes Mersin'e giderken o hep tersine gitti.
Mersin Güneydoğu'nun incesi diyen bu değil mi?
Mersin Güneydoğu'nun incisi haline geldi. Gidin sahilde gezin bakalım. Güneydoğu'da nerede böyle bir sahil bulabilirsiniz?
Bulamazsınız.
Kapalı Maraş sorulduğunda böyle aval aval dut yemiş bülgür gibi bakan bu değil mi? Kapalı Maraş'ı bilmiyor daha.
Bugün Kapalı Maraş'ın sahil kısmı 46 yıl sonra yeniden açıldı. Bu konuya ilişkin bir değerlendirmeniz olacak mı efendim? Teşekkürler.
Pardon.
Kapalı Maraş'ın sahil kısmı efendim. Kıbrıs'tan bahsediyorum.
Maraş?
Kıbrıs efendim. Kapalı Maraş'ın sahil kısmı efendim.
Anladım.
Urfa'da fındığı üreten Kağıttepe'yi ben çok iyi bilirim diyen.
Sayın Kadir Topbaş'tan çok daha iyi biliyorum. Ben Nurtepe'yi de biliyorum, Kağıttepe'yi de biliyorum.
Sakarya'ya gidip de Sakarya Meydan Muharebesi'nin Sakarya'da olduğunu sanan bu değil mi?
Sakarya aynı zamanda Milli Kurtuluş Savaşı sırasında en kanlı mücadelenin verildiği bir kenttir.
Ya Sakarya demişken şunu da söyleyeyim. Her fırsatta geçmişi bırak, geçmişi bırak diyen siz değil misiniz?
Zamanlarıyla bu zamanları bir tutamaz hiç kimse.
Zamanında şöyleydi, zamanında böyleydi. Yani zaman...
Ha? Madem geçmişi bırakacağız da 5 yaşından 22 yaşına kadar hatta gireceğimiz bütün sınavlarda bile CHP'nin tarihini niye bana soruyorsunuz? 20 yıllık tarihe bakamıyorsun. 100 yıllık tarihi her seferinde bana empoze etmeye çalışıyorsun. Mustafa Kemal'i seviyorsun madem, niye o zaman ona hakaret edenlere gelip İzmir'den milletvekili adayı gösteriyorsun? Sizin kırmızı çizginiz neydi ya? Allah aşkına bir hatırlasana bir. Anayasanın ilk 4 maddesi değil miydi? Değiştiren diyen senin bu Kemal'in değil mi?
Lider sultasını kaldıralım, anayasayı değiştirelim.
2. 3. maddeleri mesela.
Tabii. Söyledik bütün bunların tamamını.
Daha düne kadar TRT Öcalan çıktı diye kendinizi yırttınız ya.
Bugün senin parti sözcülerin çıkmadı mı PKK'nın kanallarına? He? Mengri mengri dediniz, mengri mengri diye bağıranlarla beraber oturdunuz, birlikte seçime giriyorsunuz.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu adaylığından dolayı kutlamak istiyorum.
Seçimi kazanma konusunda ortaklık değil, Ortaklık ötesi milletimin her ferdiyle ortaklığım var.
Yani.
Bunun içinde HDP'lisi de var, diğer partiler de var.
Siz diyorsunuz ki HDP'ye bakanlık verilebilir. Buradan bunu anlıyorum.
Elbette verilebilir.
Verilir.
Her partiye verilebilir.
Hani dürüstlük abidesiydi sizin bu Kılıçdaroğlu? Torununu sigortalan ben miyim? He? 10 aylık torununu sigortalattı. Allah aşkına söylüyorum. İçine siniyor mu senin? He? Kemal'e oy vermek. Sen de biliyorsun değil mi ne onun olduğunu?
Sütünden emdiğim sütü, memelerinden emdiğim sütü.
Bu kadar kör olma kardeşim. Bu kadar kör olma. Aç artık aç. Aç şu algıları aç. Her seferinde bize diyorsunuz ya hani Erdoğan nefreti, Erdoğan nefreti. Bu olay Erdoğan nefretiyle falan alakası yok kardeşim. Ortada bir vatan var, bir de vatansızlar var. Oyunu verirken hayat pahalılığı ya da alacağın bir iPhone ya da araba değil mesele.
Adı geçen Tunceli Nazimiye 1948 doğumlu olup baba adı Kamer, anne adı Yamoş'tur. Ermeni kökenli olduğu ifade edilmektedir. Gerçek soyadı Karabulut olup 1966 yılında Kılıçdaroğlu olarak değiştirmiştir. Karabulut sülalesi Kureyşan aşiretinden olup Dersim isyanlarının önderliğini yapmıştır. Kemal Kılıçdaroğlu 1992-1998 yılları arasında, dikkat edin şimdi, 10 bine yakın kişiyi SSK'ya memur olarak atamıştır.
Bu vatan vatan.
Sönmez bu şafaklarda yüzen alçak. Al sancak diyen İstiklal Marşı'nın.
Söyleyeyim tek cümle. Türkiye'de namuslu siyaset eksik. Bunu yapacağız. Namuslu insanlara ve namuslu siyaset yapanlara sahip çıkmaktır. Namuslu siyaset yapanlara sahip çıkmaktır. Ben bunu istiyorum şimdi.